Minişler, yalancı bakıcı, part bir, iyi seyirler. Bakıcı nerede kaldı ki? <laughs> İki saat sonra. Üf, bakıcı nerede kaldı ya? İğrenç. Ona gelince diyeceğim ki sen deli bir bakıcısın. Geç kaldın. Seni kovuyorum. Gelsin de bir ben ona göstereceğim. Ben geldim. Ay bu ne? Cadılar Bayramı'nda mıyız? Bu maske de ne? Bu benim suratım. Sen benimle dalga mı geçtin? Hayır. Sana bir espri yapayım mı? Sende bit şampuanı var mı? Var. Tamam, bitlerim kirlendi de onları temizlerim. <laughs> Ha ha ha. Otur oturduğun yerde ba- ve bana yemek hazırla. Sen ne yapacaksın? Ben oturacağım. Allah'ım kadına bak ya. Ya sen bana yemek hazırlayacaksın. Ben senin bakıcın değilim. Sen benim bakıcımsın. Anladın mı beni? Annem ne demişti? Sakın bakıcıya bağırmıyorsun. Hadi şunu patlat. Ne dedin? Ee, evet evet. Evet hadi evet. Ee, kötü davranmıyorsun. Kötü söz söylemiyorsun. Evet. Evet evet evet. Şuraya gir şuraya gir. Evet. Tamam çıkıyorum. Evet öyle demişti. Evet öyle. <laughs> Ne demişti ki unuttum her neyse. İyi, tamam yemek hazırlıyorum. Aa! Sen beni oyuna getirdin. Gel buraya. Seni bacaksız. Sensin o bacaksız. Bak beni öyle kontrol edemez. Seni bir atışta yerim ben. Ne? Aa kafam. Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Seni bir atışta yerim. Hem sen git bakayım bana yemek hazırla. Ben seni öldürürüm. Tamam ben oturuyorum yemek hazırla. Ee, sana yemek hazırladım. Ye. Daha sonra ben de dinleneyim. Hayır sen dinlenemezsin. Sen benim bakıcımsın. Asla din asla dinlenemezsin. Başımda duracaksın. Ne istediğime bakacaksın. Öf, tamam. Hey. Ne? Efendim Hazretleri diyeceksin. Efendim Hazretleri. Tavır yapmadan. Efendim Hazretleri. İşte böyle. Ben bir tane şey istiyorum. Ne? Su. Lipton Ice Tea su. Tamam. Alın.
Ha bir de şey ne? İki saat sonra. Hmm, ha bir de şey. Ne? Ne istiyorsun bana? Ne istiyorsun bana? Çilemi çıkardın, çilemi çilemi. Hı, hı, yeter. Otururum ben. Hmm. O görecek. Görecek o. Onu Kanada'ya post postalayacağım. Tatlım, sana bir sürprizim var. Gözlerini kapasana, tamam. Hey, ne yaptın? Hadi gidelim. Olamaz, geç kaldım. Au! Sen ne yaptın öyle? Bunun içinde ne var? Hiçbir şey. Ne var dedim. Ee, sen ne cüretle benim kızıma öyle bir şey yaparsın? Seni kovuyorum. Kızım iyi misin? Evet anne. Oh, bir daha seni bakıcılara vermeyeceğim hayatım, aşkım. Tamam. Mutlu son. Mutlu son. Mutlu son. Mutlu son, mutlu son. Mutlu son.